İlla benim gibi namaz kılacak. Şafi, sen Şafisin bak ayağın yalın kılıyorsun. Bizden değil. Ben çok gördüm bunları. Adam Hanifi, Şafiler yalın ayak namaz kılar ya hani bazı yani şeydir adetinde. Bu Şafi. Şekilcilik artık efendime söyleyeyim birbirini şey yapıyor, itiyor. Ne kadar çirkin bir şey. Esas var mı orada? Esası var kardeşim, sana ne namaz kılıyor kılmıyor orada. Ha yalın ayak kılmış, ha öyle kılmış, ha böyle kılmış. Kılıyor mu kılmıyor mu sen ona bak. Belki onun namazı seninkinden 10 kat makbul. Önemli olan niyetin. Ameller niyetlere göre ölçülür. Bak unutmuşuz esası. Ameller niyetlere göre ölçülür. Niyeti unutmuşsun. Esası unutmuşsun. Adamın kıldığı namaz belki seninkinden daha kral. Burada Şafiliği şey etmiyorum, öncelemiyorum. Mesele orada bir esas. Esası yitirdiğin zaman senin kıldığın namaz nerede kalıyor? Elini bağlamışsın efendime söyleyeyim veyahut da ayağında çorap varmış. Çarık varmış.